Aşkınız için en garip neler yaptınız diye sormuştuk. Seyirciden gelenler var. Sevdiğim kız çıkma teklifimi kabul edince o sevinçle gaza gelip Caddebostan sahilinden koşup denize atladım. Meğerse o noktada deniz aşırı sığmış.
Eyvah.
Bacağım kırk beş gün alçıda kaldı diyor.
Ah yazık.
Şeyda'dan gelen var. Aşık olduğum çocuğun sevgilisini çok yakışıklı bir erkeğin fotoğraflarıyla açtığım sahte hesaptan yazıp tavladım.
Aa.
Sonra da o yazışmaları çocuğa gösterdim.
<laughs> Bayağı uğraşmış.
Rezalete bak.
Onları ayırmayı başardım ama çocuk benimle çıkmadı demiş.
Wow.
Bertan
Senaryoya gel.
<laughs> Çok uzun.
Emrah demiş ki abi çıktığım kızın kız kardeşini sevmiştim. Kızla kardeşini görmek için çıkıyordum.
Talihsiz bir hikaye daha.
Sırf düştüğümde elimi tutup kaldırdığı için ikinci kere düştüm demiş. Kim bu? Kim bu?
Aa, bu güzelmiş.
Güzel. Kim bu?
Onu tebrik ederim. Deminden beri gelenlerin arasında en düzgününü yazabildiği için.
Gerçekten en en şeyif yani.
Şu an saklandı galiba.
Ee, Samet'imin annesini sevmediğim halde canımın içi diye sevgi gösterisi yapıyorum abi demiş.
Eyvah.
Aşık olduğum kişi aşık olduğumu anlamasın diye aşık değilmiş gibi davranıp bir çıkmaza girdim diyor. Taksiyle onu eve bırakıp kendim minibüsle eve döndüm demiş Emre.
Yazık, kıyamam.
Mücahit sevgilimin ölen köpeğini gömdüm abi diyor.
Oo.
Biraz sert olmuş.
Mert, aşık olduğum kıza yakınlaşmaya çalışırken onunla yanlışlıkla kanka olduk abi demiş. Serhat, evini Google Earth üzerinden saatlerce izliyorum abi.
Ha.
Vay anasını.
Öyle bir şey mi var?
Süheyla demiş ki aşık olduğum çocuğun kimi
Ama sabit fotoğraf.
Ha.
sevdiğini bulmak için sosyal medyadaki bin beş yüz altmış sekiz takipçisine onların fotoğraflarına ve yapılan yorumlarına bakıp kim olduğunu bulmaya çalışmış ve bulmuştum diyor.
Bravo.
Oh.
Bayağı.
Aşık olduğum diyor Berca demiş. Aşık olduğum kişinin siyah noktalarını sıktı. Ay aman. Böyle aşk olmaz olsun artık ya.
Gerçekten ya.
Abi para istiyordu. Aç sandım, yolladım. Araba kiralayıp Trabzon'a gitmişler diyor. Lisede fizik hocama aşık oldum. Arkadaşların gazına gelip çiçek aldım. Benim aldığım çiçekle Türkçe hocasına evlenme teklif etti demiş. <laughs>